Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıymalı karnabahar yemeği yapacağım. Tencereme yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alıyorum. Altını açtım arkadaşlar, orta ateşte. İçerisine bir tane büyük boy soğan ekliyorum. 3-4 diş de sarımsağım vardı hemen yanında. Onları da minik minik doğradım. İçerisine ekledim. Şöyle bir karıştıralım. Soğanlarımızı güzelce kavuralım. Evet arkadaşlar, 5 dakikadır kavruluyorlar. Biraz daha şöyle karıştıralım, çiğ kalmasın. İçerisine 400 gram dana kıymam var. Kıymamı da ekliyorum. Kıymamla da bir güzel kavuracağım arkadaşlar. Şöyle iyice bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kıymam kavrulmaya başladı. Şu şekilde kıymamızı kaşığın ters tarafıyla eze eze karıştıralım. Top top kalmasın içerisinde. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzumuzu da şöyle karıştıralım. Bir yemek kaşığı da domates ve biber karışık salçam var. Salçamı ekliyorum. Salçamla da kavuracağım arkadaşlar. Şu şekilde ezelim. Evet arkadaşlar, salçamla da kavruldu. Bir çay kaşığı kadar kimyon ekliyorum. Bu yemeğe kimyonu çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar ekledim. Siz sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. 2 tane havucum vardı. Havuçlarımı rendeledim. Havuçlarımı da ekliyorum. Havuçlarımızla da şöyle bir karıştıralım. Güzelce kavuralım.
1 kilo kadar karnabaharım var arkadaşlar. Karnabaharımı tertemiz güzelce yıkadım, sirkeli suda beklettim. Bu şekilde küçük küçük yaptım. Karnabaharımı da ekliyorum tencereme.
I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow.
Tamamen hepsini ekledim arkadaşlar.
Watching part two of Deathly Hallows with you.
Karnabaharımızı da ekledikten sonra tekrar şöyle bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, güzelce karıştırdım, alt üst ettim. Bu şekilde iyicene. Arkadaşlar yarım demet de maydanozum vardı. Maydanozumu da ekliyorum. Minik minik doğradım.
I don't care if I got much at all here in this small town.
Maydanozla da şöyle bir karıştıralım.
Buried deep inside the same hole in the ground.
4 su bardağı sıcak su ekliyorum arkadaşlar.
Thinking how have I changed?
Suyumuzu da ekledikten sonra tekrar böyle karıştıralım.
Now I'm feeling those winter blues.
Bu kadar su yeterli gelecek. Daha fazla su eklememize gerek yok. Bu şekilde kaşıkla düzenleyelim üstünü. Evet, bu kadar. Kapağını kapatalım. Bir yarım saat kadar pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, yemeğimi kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi pişiyor. Şöyle bir bakalım. Biraz daha pişmek istiyor arkadaşlar. Suyu gayet iyi. Gördüğünüz gibi sulu bir yemek zaten. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Kış ayların vazgeçilmez yemeği olan karnabahar yemeği. Hem de vitamin deposu. Tekrar kapağını kapatalım. Bir 5 dakika daha pişirelim. Evet arkadaşlar, yemeğimin altını kapattım. Gördüğünüz gibi yemeğimiz pişmiş. İyicene karnabaharlarımız yumuşamış. Çok lezzetli görünüyor. Buyurun servise geçelim.
Evet arkadaşlar, karnabahar yemeğim servise hazır. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir yemek oluyor. Kış ayların vazgeçilmezi, vitamin deposu bir yemek. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın.
And I don't care about that much at all.
Beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Live in this small town.